Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Türkiye Şişecam ve Fabrikaları AŞ'nin günlük grafikte analiz sonucunu paylaşacağız. Her zaman söylediğimiz gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece analiz sonucudur. Buradan çıkacak veri, data ve sonuçlarla herhangi bir yatırım işlemi yapılmaz. Şimdi analize gelecek olursak Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları AŞ'nin günlük grafikte 11 lira 04 kuruştan başlayan yükseliş trendi 50 lira 45 kuruşta son bulmuş olup buradan dönüşle kendisi Fibonacci 0382 noktası olan 35 lira 40 kuruştan dönüş göstermiş olup bu dönüş noktasına istinaden hedef olarak kendisine 129 lira 50 kuruşu görmektedir Şişecam. Her zaman söylediğimiz gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kanalın büyümesi için desteklerinizi bekliyoruz. Beğeni, yorum ve abone olmalarla kanalı destekleyebilirsiniz. Teşekkürler.